Sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım kartlar bu hafta senin için neler söyleyecek? İlk önce haftanın bir ana gündemini alalım bakalım Kova burcu. Şöyle bir bu haftanın öne çıkacak olan konularını versin kartlar bize. Hadi bakalım. Tüm güzel enerjimle. Kılıç Prensi, Güç Kartı, Kupa Yedilisi. Kova burcu, e, sen bir şeyden vazgeçmişsin ve çok kısa bir süre önce belki de demişsin ki hani ben kendi yoluma bakmak istiyorum. Kendi ışığımı takip edeceğim. Yani bir şey hayatında çok e, istediğin gibi olmamış ve bu sende böyle bir uyanış yaratmış, bir farkındalık yaratmış ve belli bir yolda gitmeye karar vermişsin. Fakat e, şunu anlayacaksın bir süre sonra, iyi ki de bunu yapmışım diyeceğin ya da iyi ki de bu kararı vermişim, iyi ki de şu anda bu yoldayım diyeceğin de bir e, süreç duruyor önünde. Geçmişte olmuş bir şeyler ama şu anda önün açılmış çok fazla sevgili Kova. İyi gidiyorsun. Güzel olacak, yolunda gidecek diyor. Peki, devam edelim bakalım bu haftayla ilgili. Şimdi e, geçmişe dair bir özlem var içinde Kova burcu. Ama geçmişin de em, güzel olan tarafları varmış da seni çok yoran tarafları da olmuş. Bu belki eski bir ilişki olabilir ya da şöyle bir, bir iki sene öncesine falan baktığında hani belki böyle oralara falan gidiyor olabilirsin. Ama orada da aslında seni çok fazla yoran şeyler varmış diyor kartlar. Ve şimdi önünde yeni bir süreç açılmış. Belki işin değişti, belki hayatındaki kişi değişti, bilmiyorum. Ee, ve bu yolda da aslında önünde çok fazla fırsat olduğunu söylüyor. Buralara bak diyor, önüne bak, yoluna bak diyor Kova burcu. Geçmişe değil de ileriye bak ama bazen senin için e, ileriye bakmak zor oluyor. Böyle bir mesaj verdi. Peki, devam edelim bakalım. Burada e, kafası çok karışık birisi var. Sana karşı hisleri var ama bu hisler e, fiziksel bir çekim aslında. Ve e, hani seninle bunları aslında paylaşmak istiyor, söylemek istiyor, yaşamak istiyor. Sana yakın ve çekim hissediyor seni gördüğünde. Fakat e, seni üzdüğünün de farkında. Yani sanki hani hmm, bu insanın duyguları yokmuş gibi geliyor olabilir sana bazen. E, Duygusal çok olmayabilir bu insanda zaten. Yani yanlış gelmiyor. Doğru geliyor. Doğru düşünüyorsun. O kadar sandığın gibi beklentileri olan birisi değil. Belki biraz daha yüzeysel bakıyor olaya ya da sana karşı hisleri var ama e, bir böyle bir yüzeysel boyutlarda. Çok derin değil. Sen bir şey dediğinde de anlamıyor zaten. Orası kapalı onun e, aklındaki o şey. Şalterler inik. Yani bu kişiyle ilgili fazla zorlama istersen. Ondan fazla bir şey bekleme istersen diyor kartlar. Olduğu gibi e, kabul et ya da yola bakmak daha iyi olabilir. Devam edelim. Tabii hani kimle enerjim tutuyor şu an bilmiyorum. Ben kartta ne çıkıyorsa onu söylüyorum arkadaşlar. Kızmayın bana. Bazen iyi çıkıyor, istediğiniz şeyler çıkıyor, bazen çıkmıyor. Bilmiyorum ne çıkıyorsa o. Bir de şu anda genele yorum yapıyorum. Yani bireysel değil. Bazen e, spam'e takılıyor bazı mesajlar. Spam klasörünü şöyle bir geçerken e, siz ben sildim falan zannediyorsunuz da bazı yorumları. Ben silmiyorum ki. Orada zaten spam'e takılıyor, orada kalıyor. Belli bir süre sonra YouTube kendi siliyor. E, çok aşırı derecede böyle rencide edici mesajlar oraya takılıyor. Ya da e, yorum yaparken ilk defa bu kanala geldiğinizde diyor ki orada işte e, yayıncıya, diğer izleyicilere saygılı olun. E, dil, din, ırk ayrımı yapmayın. Şiddet eylemiyle ilgili şeyler söylemeyin yazıyor. Siz bunlara uymuyorsanız yorumunuz zaten spam'e gidiyor. Siz diyorsunuz ki ben ne dedim ki gidiyor. Ee, ama orada bazen YouTube bir şeyi, bir kelimeyi yanlış algılıyor olabilir. Yani benimle alakası yok konunun. Ben bir şey silmiyorum. Bazı arkadaşlar böyle şeyler gördüm. İşte yorumumu beğenmemiş, bir önceki yorumumu kaldırmış. Yo. Spam'e gidiyor, spam'e. <laughs> Anladın mı? Ben şimdi senin eski yorumunu nereden bulayım? Şimdi e, burada şöyle bir şey var. Çok sabırsız birisi var burada. Aşırı derecede. Bu deminki kişi olabilir Kova burcu. Ee, sabırsızlık içerisinde. Bu kişiyle duygusal bir şey olmayacak. Net. Ee, ve sen hani burada biraz yorulursun. Çünkü sen çok kalbi bakıyorsun olaya. O bakmıyor o şekilde. Çünkü onda o duygusal değil. O seninle bir şeyler yaşayıp sonra hayatından çıkıp gitmek istiyor. Sen de böyle bakıyorsan olaya, evet. Çünkü onun yolu farklı. Hatta onun yolunda başka birisi de var. Yani Kova burcu. Sen bunun farkındasın ama bir şeyler eksik zaten. Oturmuyor taşlar yerine. Yani baktığın zaman onunla ilişkinde böyle gitmemesi lazım. Bunda bir anormallik var diyorsun zaten. Hissediyorsun. E, kartlar da bunu çok destekliyor. Hani ondan gördüğün, şu ana kadar gördüğünden fazlasını bekleme mesajını çok fazla verdi. Peki devam edelim bakalım.
Ay burası çok güzel çıktı ama bak. Sanki e, aşk hayatında yeni birisi var Kova burcu. Yeni bir enerji, yeni bir kişi. Bu o kişi değil, o değil, başka birisi. E, bu henüz tanışmadığım birisi. Sanki buna da dört beş ay var daha hayatına girmesine. Acele etme diyor kartlar ama seveceğin, isteyeceğin birisi olacak diyor. Ama o değil. O, o mu diyorsun ya? Ih, o değil. Peki devam edelim. Şimdi e, burada senin e, kariyer veya iş yolculuğunla ilgili, parasal konuyla ilgili bir gündem var. E, burada ufak tefek şeylerle başladığın bir yolculukta sanki çok iyi bir noktaya gelip değiştiriyorsun gibi. E, belki hani çok e, böyle stajyerlikle ya da çok bir şirkete girdin ama e, çok alt kademeden girdin. Orada belli bir yere geldin ya da geleceksin. Yani önün çok açık. Basamağın neresinde olursan ol, orada sen en yukarıya kadar çıkacağını söylüyor. En yukarıya kadar çıkıp sonra bir değişiklik olacak diyor. Ee, o yolculuğunda, o yaptığın işte. En tepeye çıkıp sonra değiştireceğini söylüyor. Belki şu anda hani değiştirsem mi falan diye düşünüyorsun ama kart diyor ki en tepeye kadar yapabileceğin en iyisine kadar, daha doğrusu en tepeden kastım o. Ee, sen burada bu şirkette ya da bu işte bu konuda yapabileceğin en iyisini daha yapmamışsın. Onu yapıp ondan sonra bir değişiklik olacağını söylüyor. Şimdi e, mesaj almak istiyorum sevgili Kova burcu bu haftaya dair. Bu arada kanalımıza abone değilsen aşağıdan abone ol. Çünkü sen abone oldukça ben de daha çok yorum yapmak istiyorum. Daha çok enerjim yükseliyor. Bakalım. Hmm, bak bir ilişki var. Geliyor, gelmekte olan. Birisi var sevgili Kova burcu. Aşk hayatına odaklandıysan eğer net bir şekilde birisini gösteriyor. Tam böyle enerjilerinizin çok tutacağı birisi olacak diyor. Sonuca yürü, zafere yürü diyor, ilerle diyor. Yaptığın şeyde sonuç almak üzeresin. Belki de çok yaklaştın artık. Ve e, bir ortaklıktan bahsediyor ya da bir arkadaşlıktan, tek başına değil onunla birlikte başaracaksın. O aklındaki konuyu beraber halledeceğinizi söylüyor sevgili Kova burcu. Böyle gördüm. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Canlı görüşmek isterseniz de aşağıdan sitemize üye olup sorularınızı gönderebilir. Canlı görüşebilirsiniz benimle. Tekrar görüşmek üzere.